Bugün yine ülkemizin en nadide mutfaklarından birisini daha yakından tanıyacağız. Hangisi mi? Medeniyetler şehri Hatay mutfağı efendim.
Hatay mutfağının en önemli özelliği bol malzemeli, bol yeşillikli, bol salçalı, bol yağlı.
Evet.
Biraz daha salça alabilirim aslında.
Gerçekten mi? Daha da mı kırmızı olacak?
Evet, daha da kırmızı.
Muhteşem. Gördünüz Tuğba Hanım bol bol döktü zeytinyağının içinde yüzüyor güzelce humusumuz.
Evet.
Buyurun sevgili izleyenler, Hatay usulü içli köftemiz.
Şöyle bolca da ceviz ekliyoruz. Lezzetine lezzet katmış olduk.
Harika. Sen de bizim programımıza lezzet kattın bugün gerçekten de Tuğba'cığım.
Teşekkür ederim.
Birbirinden lezzetli yemeklerin hoş sohbetler eşliğinde hazırlanacağı, sofradan gönüllerinize uzanan Gönül Sofrası, pazar saat on iki otuzda Diyanet T V'de.